Hoş geldiniz.
Merhabalar. Ercüment Çözer. Odasında mı acaba?
Kim soruyordu?
Arkadaşlarıyız biz, çok yakın.
Kim arıyor diyeyim?
Behzat.
Harun. Harun Sinanoğlu.
Efendim? Hı. 2 dakika beklesinler, geliyorum şimdi. Tamam.
Ne diyor?
İniyor. İsterseniz lobide bekleyebilirsiniz.
Burada otel fiyatları ne kadar odaları?
Oda fiyatlarımız değişiyor.
Ha. Bu Ercü hangisinde kalıyor?
Ercüment Bey Kral Dairesi'nde kalıyor.
Tamam, ben de orada kalmak istiyorum. Ne kadar?
Gecelik fiyatlarımız 15.000 dolar.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Müsteşarın başı ağrırsa benim de ağrır. Hı, güzel. Aynur Hanım'a haber verin. Tamam, selam söyleyin. Yarın o da gelsin. Olur mu? Tamam, ters bir şey olursa haber verin bana. Oldu, hadi. Hoş geldiniz.
Geç otur şöyle.
Ben sizin memurlarınızdan biri değilim Behzat Bey. Bana emir kipiyle konuşamazsınız.
Çip ne ya?
Buyurun şöyle oturun.
Bir arzunuz var mıydı Ercüment Bey?
Ben bir kahve alayım.
Siz efendim?
Hı? Yok, ben bir şey almayacağım.
Ben bir çay istiyorum. Bir de yanına böyle bisküvit getirsen bana.
Hangi bisküviden arzu edersiniz?
Arzu etmiyorum ana. Öyle bir tane bisküvit getir. Çayın yanında yiyeceğim.
Tabii ki efendim.
Emre'yi öldüren adam geçen gece karakola teslim olmuş.
Güzel, katili bulmanıza sevindim. Günün içi biraz olsun rahatlayacaktır. Haber verdiniz değil mi kendisine?
Yok, biz haber vermedik. Belki sen vermişsindir ha.
Nasıl anlayamadım.
Neyi anlamadın lan? Adam Türkçe konuşuyor. Biz vermedik diyor. Belki sen vermişsindir diyor.
Haberim olsaydı verirdim.
Yani adamı tanımıyor musun sen?
Nasıl tanıyacağım?
Çözer Piliç'in sahibi sen değil misin lan?
Benim şirketlerimden biri, evet.
Ne işte. Bu adam o soğuk hava deposunda çalışıyormuş. Adı da Cemil.
Yani?
Yani kaç para verdin lan cinayet üstüne alması için?
Beni suçlayacak kanıtınız var mı?
Ha. Emre'nin öldürüldüğü gece senin arabanı görmüşler.
Görmüşler.
Olay yerindeymiş.
Hı. Peki bu gören insan plakayı okuyabilmiş mi?
Geçiyorsun lan sen.
Bence siz benimle geçiyorsunuz. Yani şirketlerimde çalışan binlerce insandan biri bir cinayet işliyor. Suçlusu ben mi oluyorum? İzin verirseniz benim birkaç işim var.
Ben bunların parasını ödeyeyim mi, sen öder misin?
İyi geceler.
Bak ya. Ben öderim bunları ha. Ne ki yani?
Harun, böyle danalar gibi geviş getirmeye devam edersen bundan sonra yanıma Selim'i alacağım. Anladın mı lan? Ha? Tamam lan.
Oh. Ne alakası var ki şimdi ya?